Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere PlayStation beşe nasıl yeni bir S S D takabiliriz ve depolama alanını genişletebiliriz, bunu göstereceğim. Bununla ilgili YouTube'da birçok farklı video var, yerli, yabancı, ama ben bu videoda bazı püf noktaları paylaşacağım size. O yüzden videonun sonuna kadar hızlı hızlı ileri almadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bildiğiniz gibi bu nesilde PlayStation beş ve karşısında da Microsoft'un Xbox Series S ve X modeli konsolları var. Ama ne yazık ki yeni konsolların depolama kapasiteleri bizim beklediğimizden düşük geldi. Açıkçası ben şu anda on on beş bin lira verip aldığım bir konsolda en az iki terabaytlık bir kapasite depolama alanı beklerim. Ama PlayStation üçte sekiz yüz yirmi beş gigabayt yanlış hatırlamıyorsam, işte Xbox One, Xbox Series X'te bir terabayttan biraz düşük. Ee, Series X'te de beş yüz gigabayttan biraz daha düşük bir alan sunuyor. E, iki üç tane oyun indirdiğiniz zaman hele Series X gibi beş yüz gigabaytlık bir kapasitede çat diye doluyor. Şöyle bir örnek göstereyim size. PlayStation üç çıktığı zaman beş yüz gigabayt kapasitesi var. Gerçi onda yüz, disksiz yüz yirmi, işte iki yüz elli, üç yüz yirmi değil mi? Yani beş yüz gigabaytlık kapasitesi vardı PlayStation üçün son sürümünün. Bundan kaç yıl sonra Series S çıkıyor, kapasite beş yüz gigabayt. Neyse. En azından Sony her zaman olduğu gibi diski değiştirebilme imkanını bize çok rahat sunuyor ve çok rahat bir şekilde diskini değiştirebiliyoruz. Xbox tarafında maalesef bu zor. Çünkü ona uygun S S D almanız lazım. S N beş yüz otuz olması lazım S S D'nin isminin. E, ve o S S D'ye uygun bir de C F kart adaptörü almanız lazım. Bunların ikisi de Türkiye'de bulunması çok zor. Yurt dışından temin etmeniz gerekiyor. Ama Sony daha önceki nesillerde de olduğu gibi çok kolay bir şekilde diski değiştirip ya da upgrade etmemize imkan sağlıyor. Gerçi PlayStation beşin S S D'si anakartın üzerine gömülü ve bu sayede çok yüksek hızlarda aktarım sağlayabiliyor. Bu nedenle Gen dört, yani dördüncü nesil N V M E, N V M E porta sahip, ona uygun bir S S D takmanız gerekiyor. Pazara çıkıp önünüze gelen aldığınız ilk S S D maalesef uygun değil. PlayStation beşin diskini yükseltecekseniz kapasitesini mutlaka pazardan uygun bir disk almanız lazım. Ben bu videoda Western Digital Black'in S N sekiz yüz elli bir terabaytlık N V M E S S D'sini kullanacağım. Neden bu diski seçtim? Amazon'da süper bir fiyata yakaladım çünkü o yüzden yarı parasını aldım. Ee, ve emindim eğer ben bunu almasaydım bir daha alamazdım, çok zor. Bu diskin en önemli özelliği şöyle söyleyeyim. yedi yüz megabayt bölü saniye okuma, altı bin megabayt bölü saniye yakında yazma hızlarına sahip çok muhteşem deli bir S S D. Piyasada en çok PlayStation beş için tercih eden S S D'lerin başında geliyor bu.
Yalnız şöyle bir şey var. Benim aldığım S S D maalesef soğutucuya sahip değil. Düz S S D. Bu arada ben bunu açtım. Onun için bir de soğutucu aldım. İhtiyacınız olanları söyleyeyim. Soğutucusuz S S D kullanabilirsiniz ama PlayStation oyunları yüksek hızlarda okuma yazma yaptığı için ve bu diskler ısındığı için ben size bir adet de soğutucu öneriyorum. Ve bu soğutucuyu, bu S S D'yi bu makineye takmak için bir adet de tornavida setine ihtiyacınız var. Yani benim elimde bu olduğu için ben bunu kullanıyorum. Size buna gerek yok. İnce uçlu yıldız tornavida sizin için yeterli. Çünkü bir tane vidayı söküp tekrar takacaksınız. Göstereceğim. Çok kolay. Şunu da önereyim. Bu yeni S S D'lerin hemen hemen hepsinin firmware'leri güncellenebiliyor. Ben Western Digital'in sitesinden uygun olan güncelleme uygula-, yazılımını indirdim. Ondan sonra bilgisayarıma kurdum. Kurduktan sonra çalıştırdığım zaman zaten S S D'yi tanıdı. Bu arada S S D anakartınızın N V M E portuna takmanız gerekiyor. İşte bir U S B kutuya koyayım, U S B kutuyla bağlayayım dediğiniz zaman maalesef veri atıp silebilirsiniz ama firmware güncellemesini yapamazsınız. O yüzden direkt anakarta bağlamanız lazım. Eğer tek N V M E porta sahip bir notebook kullanıyorsanız bunu güncellemeniz çok zor. Bunu takacaksın, buna Windows kuracaksın. Windows kurduktan sonra güncelleyeceksin. Sonra sökeceksin. PlayStation'a takacaksın. Zaten PlayStation'a takınca kendi kendini formatlıyor. Bu şekilde. Ee, güncelledikten sonra da en son sürüme sahip şu anda ve en son sürüme sahip firmware'li S S D takmanızı öneriyorum. Neden? Hem bu S-, e, firmware'ler diskin hızını ve eksik kaldı, sorunlu kaldı problemlerini çözüyor. Hem de PlayStation'a bu diski taktıktan sonra güncelleyemezsiniz. O yüzden en azından taktığınız zaman en güncel firmware'li versiyonu takın. Çünkü bu yazılım sadece Mac ve Windows üzerinden çalışıyor. Maalesef ki maalesef PlayStation'ın kendi yazılımından güncelleyemiyorsunuz. Diski taktınız. altı ay sonra ya dediniz ben bunu bir güncelleyeyim. Nasıl güncelleyebilirsiniz? Şöyle söyleyeyim. U S B bir diske ya da bunun kendi diskine bunun içindeki oyunları yedeklersiniz. Taşırsınız yani. Diski sökersiniz. Windows'a takarsınız. Formatlamadan bir güncellemeyi deneyin. Ama eğer formatlamanız gerekirse bilin ki içindeki veriler yüzde doksan dokuz bozulur. Ondan sonra firmware'ini güncelledikten sonra tekrar çıkartıp PlayStation'a takarsınız. PlayStation'a taktıktan sonra PlayStation bunu tekrar biçimlendirir. Ondan sonra harici diske ya da bunun kendi diskine yüklediğiniz oyunları buna tekrar geri atarsınız. Tahmini süre yani en az bir dört beş saat harcarsınız buna. Benim şahsi düşüncem. Ee, diskin dolu olmasına göre değişir tabi. O nedenle mümkün olduğunca güncel firmware'i atıp ondan sonra PlayStation'a takın. Neyse, şimdi lafı fazla uzatmayalım. Gelin bunun montaj kısmına geçelim. Ondan sonra ilk kurulumunu göstereceğim size.
PlayStation'ımız burada. PlayStation'ın kapağını açmak çok kolay. Eğer diskli sürüm kullanıyorsanız disk kısmı yukarı bakacak. Eğer disksiz sürüm kullanıyorsanız da ön panel şöyle. U S B portları solda olacak. Açma, kapama ve disk eject, yani tabii disk olacak. Açma, kapama düğmesi de sağ tarafta olacak. Bu şekilde olacak. Şimdi gelin önce S S D'mizi hazırlayalım. Ben dediğim gibi bunu firmware'ini güncellediğim için kutusundan açtım, çıkardım. Bu şekilde. Üzerinde soğutucu plaka yok benimkinin. Ve bir tarafında herhangi bir komponent yokken diğer tarafında etiket ve komponent var. Şimdi soğutucu takacağımı söylemiştim. Soğutucuyu takacağım sırada bunun üzerine bir adet termal ped gelecek. Ve bu termal pedin sıkıntısız bir şekilde ısı aktarımını yapabilmesi için ben bunun üzerindeki etiketi çıkartacağım müsaadenizle. Tamam, kenarını açtım. Yavaş bir şekilde, çok zorlamadan, sakin sakin komponentleri koparmadan nazikçe etiketi çıkarttım. Evet, şu anda etiket yok. Etiket kaybolmasın diye bunun üzerine malum seri numarası falan da var. Komponent olmayan arka kısma etiketi yapıştırdım. Tamam. Şimdi gelin kullandığım soğutucuya bakayım. Bu arada bu kullandığım ürünlerin hepsinin satın alma linklerini videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Bunu da açıkçası internette gördüm kullananlardan. PlayStation'ın port kısmı birazcık dar. O nedenle her yüksek, e, yüksek soğutucu çalışmıyor maalesef. Sığmıyor oraya. O yüzden uygun bir tane almanız lazım. Bu da gayet sağlam. Dört yerinden vidalanıyor gördüğünüz gibi. Bu vidaları şu anda çıkartıyorum. Sonra montajı yapacağız. Evet. Bu şekilde kocaman bir soğutucu alüminyum plaka. Bu alüminyum bakır değil. Bakır olsaydı belki bunun yarı kalınlığında bir bakır iş görürdü ama alüminyum olduğu için maalesef böyle bir imkanımız yok. Şimdi bu bizim iki tane termal pedimiz. Neden iki tane var? Çünkü diski ortaya koyacağız. Bunun üzerindeki streç yapıştırıcıyı çıkarttım. Bunu alt yüzeye yapıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi pad burada. Bu arada yapışmıyor bu. Öyle yüzeysel duruyor. Bilginiz olsun ama problem değil.
Şimdi bunu öyle bir koymanız lazım ki şu çiple, şu gördüğünüz çip ile şuradaki çip tam olarak soğutucu üzerine bassın. Bunu buraya koyduk. Şimdi gelin diğer termal pad'i çıkartalım. Bu arada alta termal pad koymamızın nedeni sonuçta bu metal. Herhangi bir kısa devreye neden olmasın diye takıyoruz. Bunu da üstte. Siz istiyorsanız bu termal pad'i hoşunuza giderse farklı bir yerden kullanabilirsiniz. Altına maskeleme bandı yapıştırabilirsiniz mesela. Üzerine oturttuk. Şimdi bunu çok oynatmadan deliklerine denk gelecek şekilde şuradan burada port kısmı açık kalacak, unutmayın. Delikleri de burada. Şimdi bunu yavaş yavaş tek tek ben vidalayacağım. Bu arada benimkinin içinden tornavida çıktığı için ben bunu kullanıyorum. Sizin aldığınız soğutucu çıkmazsa videonun başında dediğim gibi bir adet tornavidaya ihtiyacınız olacak. Evet. Bunu montajlarken çok fazla bastırmanıza gerek yok. Çok zarar vermeyin ama çok da bol olmasın tabii ki. Eğer aynısını kullanıyorsanız, farklısını kullanıyorsanız da montajına dikkat edin. Diske zarar vermeyin takarken. Evet. S S D'yi taktık. S S D'miz artık hazır. Deli gibi soğutuculu Western S N sekiz yüz elli Gen dört X bir terabayt S S D. Şimdi gelelim bunu açmaya. Bunu açmak ilk başta biraz zor gelebilir size. Şu şekilde oluyor. Bu Blu-ray sürücüsünün olduğu yerden değil de diğer yerden iki parmağınızla şöyle yanaştırayım. Şuralardan yukarı doğru kaldıracaksınız. Kaldırırken de ileri ittireceksiniz. O yüzden ben şu şekilde yapacağım. Yukarı doğru kaldırıp aşağı doğru ittiriyorum. Şöyle. Şöyle kaldırıp ileri doğru ittirdiğinizde çıkıyor. Biraz zorlamanız gerekebilir ama nazik olun. Çünkü tırnaklar bu şekilde. Bu tırnaklara zarar vermemeniz lazım. Portumuz burada. Tabii benim bu tornavidanın bunu açmaya gücü yetmiyor.
Ben yine ne olur ne olmaz kendi tornavidamı kullanayım. Şimdi bazı S S D'ler, aldığınız S S D'nin soğutucusu da olabilir. Soğutucusu yüksek. Soğutucu yüksek olduğu için buraya taktığınız zaman bu kapak kapanmıyor. Ve bazı kişiler diyor ki bunun kapağını takmayın daha iyi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buraya gelen herhangi bir hava akımı yok maalesef. Ama şu dezavantajı var. Ee, şu avantajı var. Fan burada gördüğünüz gibi çalıştığı zaman şuralardaki boşluklardan içeri hava çekiyor. Buradan bence de aslında kapağı kapatmadığınız zaman bu soğutucudan faydalanabilir. Ama yapılan testlerde kapağın kapalı olduğu zaman daha randımanlı olduğu ortaya çıkmış. Ben bunu test edeceğim kendim. Çünkü şöyle bir mantık yürüteyim size. Bakalım siz de benimle aynı düşünceye ulaşacak mısınız? Bu arada şu vida PlayStation'ın kendisinden çıkar. Bu diski taktıktan sonra sabitleyeceğiniz vida bu. Şimdi diski buraya takıyorum. Bakın şu pinler şuradaki pinlere gelecek. Takmak için de aynı eski E D O RAM'leri takar gibi belli bir açıyla, şöyle göstereyim hatta. Belli bir açıyla yerine oturtuyorsunuz çok hafif. Sonra aşağı indiriyorsunuz. Aşağı doğru indirdiyseniz, taktıysanız şu delikle S S D'nin şuradaki kavisi tam oturması lazım. Şimdi bunu tek bu vidayı da tekrar yerine takacağız. Vidayı takmadan, vidayı takmadan asla ama asla S S D'nin montajını bitirmeyin. Bu vida S S D'nin böyle oynamasını engeller. Bu oynadığı zaman kısa devre yapabilir, temassızlık yapabilir. Evet, S S D'yi taktık. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu kapağı kapattığım zaman, orada ucu ucuna kapanıyor. Onu da söyleyeyim. Bu benim tam kapanmıyor hatta. Ben bu kapağı kapattığım zaman buradaki hava akışından bu disk şey soğutucu faydalanmayacak. Ama ben bu kapağı kapatmazsam bu fan hava almak istediği zaman şuradaki fan kenarlıklarından havayı çekeceği için bence o gelen hava buradaki S S D'nin de üzerinden geçerek soğutur. Bu benim düşüncem ama ben ne olur ne olmaz benden daha önceki insanların tecrübelerini dinleyip bunu kapatarak deneyeceğim. Ondan sonra bir arada açarak denerim. Bunu da Discord sunucumda ya da Instagram'da yorum olarak size veririm. Evet, işlem bu kadar. S S D'nin montajı bu kadar basit. Sonra kapağı tekrar yerine getirip takıyoruz.
Bitti. Şimdi bakalım bunu PlayStation'ı televizyona bağlayalım. Doğru yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Çalıştırdığımız zaman belli olacak. Şimdi PlayStation'ımızı çalıştırıyoruz. Bakalım. Dıt dedi. Eğer diski doğru taktıysak ilk açılışta bize S S D'yi görüp ilk kurulumunu yaptıracak. Evet. Gayet başarılı. S S D biçimlendir diyorum. Sağa geçiyorum. DualSense'le X'e basıyorum ve bekliyoruz. altı bin beş yüz kırk dört nokta seksen dört megabayt bölü saniye okuma hızı. Testini de etti. Tamamları da diyoruz. Ve karşınızda. Gelin şimdi ayarlara bir hızlıca girelim bakalım. Depolama. Konsol depolama alanı yüz seksen yedi nokta yedi gigabayt boşluğu varmış. M iki bir terabayt bomboş. Ben bir de U S B disk kullanıyorum PlayStation dört oyunları için. Çünkü PlayStation dört oyunlarına boşu boşuna S S D yormaya gerek görmüyorum. Çünkü PlayStation beşin S S D'si değişmiyor. O yüzden olabildiğince PlayStation beşin S S D'sini kullanmayıp M ikiyi kullanmaya çalışacağım. Oyunları buna ve PlayStation dört oyunu oynayacaksam da U S B diske kullanmaya çalışacağım. İstiyorsanız U S B'den S S D bağlayın. İstiyorsanız U S B'den mekanik disk bağlayın. Fark etmez. Ben bu şekilde bir çözüm buldum kendime ve PlayStation'ın ana diskinin de olabildiğince az yorulmasını isteyeceğim. Evet, video bu kadar. Umarım detaylı ve açıklamalı bir şekilde size aktarabilmişimdir yapmak istediklerimi. Eğer siz de PlayStation beşinizin disk kapasitesini yükseltmek ve PlayStation beşinizin ömrünü uzatmak istiyorsanız benim gibi bir ya da iki terabaytlık bütçenize göre Gen dört N V M E bir S S D takmanızı öneriyorum. Oyunlar için de N V M E S S D kullanın. Mümkün mertebe kendi diskini çok fazla yormayın derim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bir de like atarsanız, hatta altına bir de yorum atarsanız beni de YouTube'da aranmalara daha üste atarsanız. Sorularınız için Discord ya da Instagram'a bekliyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.